Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eğitim Seti 11. bölümüne devam ediyoruz. Bugün sizlere ekle sekmesini anlatacağım. Ekle sekmesi. Yeni slaytlar oluşturabilirsiniz buradan. Başlık slaydı, başlık. Buradan ana temasını belirleyebilirsiniz. Seçili slaydı çoğalt. Yani seçtiğiniz, yazdığınız slaytın aynısını çoğaltabiliyorsunuz. Ana hattan slaytlar, buna bastığınız zaman kaydettiğiniz yani PowerPoint ile alakalı sunularınız varsa buraya aktarabiliyorsunuz. Yanlışlıkla yaptım. Bu kes dediğiniz slaytları veya sildiğiniz slaytları yeniden kullanabilirsiniz burada da. Tablo kısmı var. Tablo kısmını buradan ayarlayabilirsiniz. Kaça kaçlık olacağını. 10'a 8'lik mi? 5'e 3'lük mü? Buradan ayarlayabilirsiniz. Tablo ekleyip buna basıp buradan da ayarlayabilirsiniz. Kendiniz de tablo çizebilirsiniz. Hücreleri, satırları ve sütunları, kenarlıklarınızı kendiniz çizerek kendi tablonuzu tasarlayabilirsiniz. Excel elektronik tablosu en çok beğendim bu. Tablonuzu buna göre yapabiliyorsunuz. Yine burada A, B, C diye bir sürü, pardon, A, B, C, D diye giden bir sürü sayılar, harfler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye bayağı giden sayılar da var. Excel tablosu aslında Excel direkt budur. Böyle sütunlar hücrelerden oluşur. Sütunlardan, hücrelerden, satırlardan oluşur ama konumuzu dağıtmayalım. Excel tablosunu buradan belirleyebilirsiniz. Resimler burada. Resimler bilgisayarınızda hazır resimler varsa buraya yükleyebilirsiniz. Ama bunun için ana temayı değiştirmeniz gerekiyor. Buradan. Yanlış yaptım. Buna basarsınız. Buradan değiştirmeniz lazım. Başlıklı resim, başlıklı içerik gibi. İki içerik, karşılaştırma gibi buradan yapmanız gerekiyor. Ekran görüntüsü masa üstünde açık olan herhangi bir pencerenin anlık ekran görüntüsünü almakta yardımcı olmaktadır. Fotoğraf albümü sevdiğiniz fotoğraflar koleksiyonları için güzel bir sunu oluşturabilmeniz için burada bunları kullanabilirsiniz. Buna basarsınız yeni fotoğraf albümü, yani siz oluşturabilirsiniz, eski fotoğraf albümlerinden buraya koyabilirsiniz. Şekiller aslında kare, yuvarlak, üçgen gibi şekiller var. Bu şekilleri burada daha güzel anlatmak için kullanabilirsiniz. Dikdörtgenler falan da kullanabilirsiniz. Smart Art aslında bir şema, liste görevi görür. Burada rengini belirleyebilirsiniz. Ondan sonra rengini aslında ona sağ tıklayıp da yapabilirsiniz. Burada beğendiğiniz şemaları anlatabilirsiniz daha kolay bir şekilde. Ekle kısmına geri dönelim.
Burada grafikler var. Grafikleri buradan seçebiliyorsunuz. Bu da aslında Excel gibi yapılabiliyor. Excel'de de grafik ekleyebiliyorsunuz aslında. Kategori kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Excel'de de var bu. Ekle kısmından eklentileri edinin. Office'e yeni işlevler ekleyebilirsiniz. Burada eklentilerinizi ekleyebilirsiniz. Çalışmalarınızı geliştirmek için web'i de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada aslında indirmenize çok da gerek yok. Web'de de var gibi bir şey söylüyor. Eklentiler aslında burası. Bağlantılar, bağlantı köprü ekle. Belgelerinizde web sayfalarda ve dosyalarda hızlı erişim için bağlantı oluşturabilirsiniz daha doğrusu. Eylemde seçili nesneye tıkladığınız zaman veya fareyi üzerine getirdiğiniz zaman seçtirerek bir eylem ekleyebilirsiniz. Yeni açıklama, belgenin bu bölümü hakkında not ekleyebilirsiniz. Mesela buraya yazdınız da yazdınız. Ondan sonra not da ekleyebilirsiniz ekle kısmından. Buradan notunuzu eklersiniz. Buradan ekleyebilirsiniz yani. Ekle kısmına geri gelelim. Pardon. Metin kutusu, metin yazmak için burada genellikle kullanabilirsiniz. Herhangi bir yere metin kutusu çizebilirsiniz. Bunu yanlışlıkla çizdiğiniz zaman veya daha fazla metinle alakalı bir şey anlatmak istiyorsanız, daha fazla metin kutusu oluşturmak istiyorsanız buradan yararlanabilirsiniz. Üst bilgi ve alt bilgi, bu şekildeki dosya adı, tarihi ve saati gibi bilgiler gösterebilirsiniz. WordArt metin kutusunu kullanarak belgelere sanatsal bir stil katabilirsiniz. Tarih ve saati ayarlayabilirsiniz. Şu anki tarihi ve saati hızlıca yazar. Seri slide numarası ekleyebilirsiniz. Kolay başvuru için sunudaki slaytları numaralandırabilirsiniz yani kısacası. Nesne bu da ekli nesneler ve bu belgeye eklediğiniz belgeler veya diğer dosyaları bazen ayrı dosyalara sahip olmak yerine tüm bir belge ekli olarak bulundurmak daha kolay olabilir yani. Denklemler, burada denklem kurmak daha mantıklı olabilir. Denklem kurmak, yani denklem kurmak istiyorsanız burada mesela pi sayısı, ona benzer şekiller, karekök örnek veriyorum. Bir sayının kökünü falan yazmak istediğiniz zaman burada denklemlere tıklayarak matematiğin bazı şeylerini, mesela bazı simgelerini buradan kullanabilirsiniz.
Simge de klavyenizde olmayan simgeleri eklemek amacıyla kullanılır. Video ekleyebilirsiniz buradan. Herkes en çok hangi slide'ı sever? Video olanı tabii ki. Sunumunuza video ekleyebilirsiniz yani. Öyle yazıyor yani. Buradan bu cihazdan veya çevrim içi videolar ekleyebilirsiniz. Ses kısmı var. Bu bilgisayarda veya çeşitli çevrim içi kaynaklardan ses öğelerini ekleyebilirsiniz. Ayrıca bir mikrofon ile ses kaydedebilirsiniz. Ses kaydetme aracından buraya ses de yapıştırabilirsiniz aslında. Bu da bilgisayarın sesi ses kaydet kısmından buraya ses koyma amacıyla yapabilirsiniz. Ekran kaydı ise ekran kaydı slaytınızı eklemeden önce bilgisayarınız ekranı ile ilgili sesi kaydedebilirsiniz ekran kaydında. Şeridi sabitle. Şeridi sabitle. Şeridi görmek mi istiyorsunuz? Çalışırken açık tutun. Şeridi sürekli sabitler yani bu araç. Arkadaşlar ekle kısmı tamamen işledik bugün. Bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.